Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta Podyum Gösterisi adlı oyunu oynayacağız. Bu sefer podyumda kıyafet seçeceğiz. Like'larınızı atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Ne yapacağım şu an? Hiçbir fikrim yok, ne yapacağım? Ne seçiyorum? Şunu seçeyim. Tamam, bunu giydim. Üzerine ne giyebilirim? Bu ne ya? Ay biraz yaklaş. Çok çirkin olacağım, o değil. Aa, İptal. Bu ne? Ayakkabı mı seçiyorum? Hayır abi, ne bulduysam onu giyerim. Çok çirkin oldum. Vallahi çok çirkin oldum. Şunu takayım bari. Şapka olarak şunu alayım. Tamam. Bir de saç olarak da şunu alayım. Bakayım nasıl oldum? İğrenç oldum. Bu nasıl bir tarz ya böyle? Ne yapıyoruz şimdi? Yürüyoruz dostlar. Bakalım. Ben geliyorum. İğrenç şeklimle. Buna kaç puan vereceğiz ya? Çok çirkinim. 7 puan mı verdiniz? 12. Konseptim ne ki? Konseptimin ne olduğunu biliyorum. Öylesine giydim. Evet. Bir de dans ediyorum arkadaşlar. Makarena dansı. Ey makarena makarena makarena. Ey makarena dedim gittim. İğrenç kombinimle. <laughs> Bakalım şimdi sıradakilere ne puan vereceğiz? Ablacığım sen ne puan vereyim? Bakayım ne giymişsin ki? Biraz hızlı yürüsen anlayacağız. Evet, garip. Yani yine ben iyiymişim ha. <laughs> Vallahi bana iyi puan verdiler. <laughs> 8 puan. Kazandık mı? Ne oldu acaba? Sıradaki gelsin. Tarzız ya biz, görüyorsunuz 12 puan aldık. Bak bu da iyiymiş. Şimdi belli başlı kombinlerimizde yapılabilecek en iyi seçenek. 1 puan vereceğim. Benden yüksek olamazsın. Üzgünüm. Üzgünüm abla. <laughs> En yükseği benim şu an. 16 mı ya? Of! Dans etti, verdiler puanı. Ya bizim puanlar gitti. Hiç birinci olamıyorum zaten şu kombinlerde ya. Neyse ben şimdi envanterimi yükseltip alacağım, görün. 1 puan. Görürsünüz, durun. Ayakkabıları değiştireceğim Robux'larımla. Bekleyin. Bekleyin siz. <laughs> Siz mi beni seçmezsiniz? Göreceğiz. Tamam mı? 17 dakika ne? Bana 17 verme demeye çalışıyor. Ha? Of ya, 16 16 oldu. Bunlar eşitlendi. 2 tane birinci var şu an. Ben üçüncü mü oldum? Yani hiç yoktan iyi. Ne yapalım? Bakalım şuralardan falan neler var. Oo, bak bunları alabiliyor muyum direkt şu an? Ha, bak bunlarla alabiliyorum. Ne alsam? Bir şey diyeyim mi? Ben şu botları istiyorum. Bu botları verin bana. Alıyorum. 20 Robux aldım. Aa, vallahi da aldım. Aha. Aha da aldım. Koş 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 koş. Başka neler var? Kıyafetlerden. Şu an istediğimi seçebiliyor muyum acaba? Uuu, bunlar ne böyle? Etek. Şu etek de güzelmiş.
Bunu da alalım. Pantolonu aldım 20 Robux'a da. Oyun başlayacak, koş. Annem ben niye çıplak oldum? Ha, seçtim ama. Evet. Bakalım bununla seçecek miyiz? İstemiyorum bunları canım. Bu ne böyle? Şapka mı bu? Ne alaka? Şu an herhalde yeni yıl şapkası mı yapıyoruz? Tamam, şunu alalım. Bakayım başka neler var? Sırt çantası var. Göremiyorum ki dayı. Pembeyi alalım. Bu ne? Üstüme bir şey. Şunu alayım. Tamam. Saç olarak da şunu alayım hadi. Bu sefer. Bakayım nasıl olduk? İğrenç oldun Sibel. <laughs> Böyle bir şey yok yani. Bu ne, pantolon mu? Şunu alayım. Üst üstüne. Ay ne oldu bana? Bu ne? Ne olduk? Çok çirkin olduk be. Abi çok çirkin. Gidelim podyuma. Bence çok kötü olduk. Yine ben geliyorum. Bu sefer kaç kişiyiz? 2, 4, 5. 5 kişiyiz, ben geliyorum. Ay çok çirkinsin. <laughs> İğrenç. Bana bir puan. Allah. Bir puan verdiler zaten. Yazıklar olsun be. Bu ne ya? Ama harbiden çok çirkinim. Bu bir şey nasıl olabilir ya? Uy, her şeyi üst üstüne geçirmişim ya. Yine birinci olamadık. Başlayacağım ha. Oyunun konseptini anlayamadım ki. Of. 10 puan. Diğeri yine iyiydi, 12 idi. 1 puan veriyorum. Sorry. Sorry canım. Siz bana 1 puan verdiniz çünkü. Bu erkek. <laughs> Çok komik. Evet. Evet. Çok iyi bir kombin. Çok yakışmış <laughs> gerçekten. Benden fazla verdiğinize inanamıyorum. Yazıklar olsun size be. Sana da 1 puan. Üzgünüm. Ne yazıyor? Rekart Bonize. Bu aynı zamanda can simidiyle mi gelmiş? <laughs> Harbiden can simidi var abi. Bu kombinler ne böyle ya? Yine ona rağmen benden fazla puan aldı ya. Yazıklar olsun. Adam can simidiyle gelmiş ya. Benim neyimi beğenmediniz? Yine gerçekten aralarında en uyumlusu bendim bence. Bu ne? Ne giymiş ya bu? Ne giydiği de belli değil. Ne bu? Yani aslında iyiymiş. De ev terlikleriyle podyuma çıkman hiç hoş bir davranış değil bence ya ablam. Bak 4 puan aldın. Kimse sana puan vermedi. Sıradaki gelsin, ona da 1 puan tabii ki de. Şaşırdık mı arkadaşlar? Hayır. Bu ablam tam bir ama şey olmuş derken zaten en fazla puanı ona verdiler ya. Noel Ana. Ne gördüğünüz gibi arkadaşlar. Olamadık bir şeyler. Madem öyle ben bunlara niye aldım ya? Aa bu neymiş böyle evcil hayvanlar? Bunları da yanımda getirebiliyor muyum? Oha! Bunları da kıyafet alabilir miyim acaba? Gökkuşağı evcil hayvanları yap. Altın hayvanlara ihtiyacınız var. Tamam, yapamıyoruz. Bu kadardı. Bakayım buradan alabileceğim evcil hayvan var mı ya? Ay çok güzel. Ben bunu alacağım. Oo, bebek tavuğu. Bu bebek tavuğu değil ki. Bu ne? Bu işte tavşan. 99 Robux çokmuş ya. Veremem, onun yerine kendime kıyafet alırım. Sorry. Bekliyoruz. Bekliyoruz efendim. Evet. Oo, aynı zamanda birinciye falan puan veriyor. Para veriyorlar. Abi ne güzel ya. Ne olacağız şimdi biz? Bu maske mi bu? Bakayım. Oo, maske.
Bunu seçmeyeceğim hiçbirini. Pantolon olarak ne olsun? Pantolon olarak da olmasın. Elbise seçeceğim diyeceğim de elbise de seçemeyeceğim herhalde. Bunlar da olmasın. Abi geri dön, geri dön. Geri dönebiliyoruz değil mi? İyi bari. Ana geri dönemiyoruz ya. Allah kahretmesin. Çıplak gideceğiz. Ay bu bir kombin mi var ya? Of inanamıyorum şu an. Geri de dönemiyorum. İmdat ya. Yok döndürtmüyor. Puh, kahretmesin. Ne yapacağız? Kaldık böyle. <laughs> Yine kimse bana puan vermeyecek. Yazıklar olsun. Niye geri dönemiyorum? Çok saçma. Bence böyle de çok iyiyim yani. Gerçekten. Nasılım sizce? Ben de çıkayım bari. Üçüncü olayım ben de. Şu halimle. Ben bir şey diyeyim mi? Bayağı başarılı. Ben pijama kıyafetimle geldim arkadaşlar. Yani şey yapmayın. Bakın yürüyorum. Bence gayet iyiyiz. Gerçekten. Evet oylama başlasın. Podyum başlıyor. Ben geliyorum arkadaşlar. Yine gördüğünüz üzere. Ev kombinimle geldim. Bence beni puanlayın, evet. Bence gayet iyiyim. 7. Yüksek yüksek 16 olsun hadi. Hadi dostlar. Hadi arkadaşlarım hadi. 9. Çok iyiyim. Ya 9 puan ne ya? Gitgide düşüyoruz. Çıldıracağım ya. Geliyor. 1 puan. Hepinize benden 1. O ayakkabılar niye? Bak ben pijamalarımla geldim. O yüzden o terlikleri giydim. Sen niye giydin ablacığım? Hı? <coughs> Pardon abicim. Geliyor geliyor yine gelmekte olan 1'e basıyorum. 1 derece puan. Evet bakalım sen ne giydin? Ama ablacığım o Hello Kitty'li sivite o maske olmuş mu? O maskenin üzerine o şapka olmuş mu? Ha? Ha? Benimki yine çok iyi. 9. Ay ne olur bir dahaki kıza da az puan verin lütfen. Ben birinci olayım lütfen. Kesin bana çok verecekler. Ben yine birinci olamayacağım ya. 1. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Ama bu biraz uyumlu giyinmiş. Vallahi uyumlu. Kaç? 2 puan mı verdiniz? Ciddi misiniz? Abi 4'te mi vermiyorsunuz? Yazık ya, birinci oldum. Yaşasın. Gerçekten pijamalarımla birinci olacağım. Aklımın ucundan da geçmezdi ya. Abi süperim. Süperim, ben para kazandım bu arada. Ay bunlarla ne yapabiliyoruz acaba? 155 liraya 10 Robux. Alırım. Alırım abi. 10 Robux verecek mi bana? 100 para aldım ben. Benim 10 Robux'um gitti. Abi niye aldım? Allah kahretmesin. Boşta yere 10 Robux'um gitti ya. Bak mesela şurada bu kıyafetler ne böyle? Abi şunu almak istiyorum, bu saçı. Ya of! 200 Robux çok. Bakayım mesela, bak burada da güzelleri var. Şunu alayım mı? Tamam. Bu saçı aldım. 20 Robux verip. Yine saçma şekillerde para harcamaya bayılıyorum ya. Şu halime bak ya. Hani saçım? Abi saçım nerede? Ya ben niye aldım o zaman onu? Hay senin ben ya. İnanamıyorum ya. Şunu alalım bari. Madem öyle neden o saçı aldım ben? Çıldıracağım şimdi. Heh, bunu giydik. Bakalım sırada neler var. O ne öyle ya? Pantolon mu? Ayakkabı mı? Nasıl bir ayakkabı? Şunu alalım. Tamam. Bu ne? Şöyle bir şapka alayım. Şapkayı alayım ben. Heh, bakayım bu ne böyle? Sırt çantası olarak şunu alayım. Tamam.
Bakayım başka. Elbise var. Şimdi elbise pembe elbise olur. Elbise almazsam hiç pantolon yok ya. Şunu alayım bari, ne yapayım? Bunun üstüne bunu giyebilirim anca. Şu halime bak ya. Bu ne ya? Şu üstümdekini çıkarın be. Yok mu çıkarmış hizmeti? <laughs> Çıldıracağım. Hem ben boştan yere Robux harcıyorum ya. Gerçekten çok sinirlerim bozuldu ya bu oyunda benim. Hiç de daha fazla paraya ihtiyacım yoktu. Bari bana şey verin. Hayvan verin ya. Allah'ım ya Rabbim. Hiçbir şey yaradıkları yok. Bu ne oldum ben ya? Çok çirkin bir şey oldum ya. Şu halime bakın. İğrencim. Security <laughs> şapkasıyla <laughs> kanatlarım var ya. Security şapkası ne ya? İnanamıyorum. O işte security yazdığını bilmiyordum bu arada. Çok sinirlerim bozdu gerçekten bu oyun. Boştan yere Robux harcadım. Burada kullanamıyorsam neyi aldım ben o saçı? He? Geliyoruz yine arkadaşlar. Haydi bakalım. İğrenç. Ben olsam vermem ama ya. Şu tipe kılığa bak yani. Bir puan al. Kesinlikle bir puan hak ettik. Rezil olduk ya. İnsanlar rezil olduk. Vallahi bu ne ya? Çok çirkin. 6 puan aldık. Yine birinci olamayacağız. Şu paralarımı da yani ne yapacaksam. Orada var. Ters ters geliyor bu. 1 puan o zaman. Ters ters geldiğin için 1 puan. Anarşik misin sen? Suratını göster. 1. Ben keşke onu da vermeyeydim. Kimse bir şey vereceği yok. Ne olur bu sefer yine ben birinci olayım bari 6 puanla. <laughs> Lütfen. 5 verdiler bak. Gider ayak. Verdiler. Evet. Catwalk'umuz. Bak bu abla güzel geliyor. Oha, 11 puan mı verdiniz? İnanamıyorum. Ne ara ya? Kız ters ters geldi. Suratını bile görmedik ya. Bunda ayakkabıları yok mu? Garip. <laughs> Gerçekten çok garip bir ortam şu an. Sonuncu yarışmacımız da gelsin. Mümkünse. Bekliyoruz. Evet geliyor. Bu da ters ters geliyor. 1 puan. Hepinize 1 puan. Ters ters gelenlere 1 puan veriyorum arkadaşlar. İnanamıyorum ya size. Şuna bakın. O da 10 puan nasıl aldı ya? Çıldıracağım ya. Burada şike var arkadaşlar. Kesinlikle. Yani bunun başka açıklaması olamaz. Net şike var. Robux almışlar orada. Kesin puanlarını değiştirdiler. Şu hale bak. Bana da 20 verdiler. 3. olmuşum. Allah razı olsun. Sağ olun. Yo, ben 3. de olmamışım. Hiçbir şey olmamışım ben. Hiç beğenmedim bu oyunu. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte moda gösterisi yaptık ve gerçekten hayatımda gördüğüm en kötü moda gösterisiydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.